8 çarpı 11 milim tavla pulundan farksız çubuk malzemeden orijinal Katalin Bağa, günlük kullanıma uygun, tertemiz, hatasız, full damar. Şöyle hafiften netleşsin. Rengini almaya başlamış, almaya devam eder. Miskevinden farksız. Dediğim gibi tavla pulundan hallice. Göre göre duya duya alın diye. Şimdi satışta aldım diyen iki kişiye var. Püskülsüz şekilde 100 lira. Alıcılarına hayırlı uğurlu olsun. Günlük kullanıma uygun dediğim gibi 8 çarpı 11 milim püskülsüz. Hatasız. Tertemiz.